Gider misin?
Ya kardeş herkesin canı sıkkın lan, herkesin.
Canım sıkkın, gider misin?
Bırak bak.
Kafandakini çıkarsana.
Bak.
Hadi erkek erkek kapışalım oğlum. Kafandaki.
Dayı ne oluyor?
Niye frene bak? Sana selektör yapıyorum, hızlı gitsin.
Reis selektör de ben motorum.
Niye frene basıyorsun?
Seni, ben sağa sola çarptım seni zaten.
Motorun kaybol lan. Kaybol.
Küfür etme hacım.
Kaybol lan.
Küfür etme.
Oğlum kaybol diyorum sana, kaybol.
Küfür etme. Küfür etme. Ben motorla gidiyorum, sen hızlı gitmeye ne gerek var? Ne yapsın ne gerek var?
Hadi hadi hadi. Oğlum canım sıkkın, gider misin?
Ya kardeş herkesin canı sıkkın lan, herkesin.
Canım sıkkın, gider misin?
Leyla'ya bak ya. Ya kardeş. Sana diyorum ki ben motorluyum. Orada normal giderken ben sana nasıl...
Sana ne diyorum ben?
Ne diyor?
Ne diyor?
Ne diyor?
Ha, niye frene basıyorsun?
Oğlum motorla gidiyorum, hızlı mı gidebilirim orada? Gözünü seveyim. Lan orada hızlı mı gidebilirim? Ne konuşuyor? Orada hızlı mı gidebilirim?
Ya kafandakini çıkarsana.
Diyorsun reis.
Kafandakini çıkarsana.
Allah'ını seversen. Ya bırak bak.
Kafandakini çıkarsana.
Bak.
Hadi erkek erkek kapışalım oğlum. Kafandakini çıkar. Çıkar o kafandakini.